Bir arazinin üzerindeki ağaçları kesip yakar yıkarsanız ne olur? Bunun adına erozyon diyorlar. Bir dağın, bir arazinin üzerindeki orman kalkarsa, ağaçlar kalkarsa, yangınla, baltayla, bıçakla tahrip edilir de o çırılçıplak bir arazi haline gelirse ne olur biliyor musunuz? Buna her gün radyodan, televizyondan duyuyorsunuz, erozyon denir. Sel suları ağaçlandırılmamış toprakları, çıplak bırakılmış toprakları sel suları söker söker götürür diyorlar. Buna erozyon diyorlar. Ey zalimler! Siz de kadınlarımızdan tesettürü kaldırdınız, çırılçıplak soydunuz, fuhşiyatın erozyonuna tabi kıldınız. Şimdi neslimizi anarşi ve komünizm almış götürüyor, bizi mahvettiniz. Şehvet erozyonuna tabi tuttular. Fuhuş erozyonuna tabi tuttular. Ormanları baltayla kesen cani ne kadar cani ise, benim hanımlarımın, kardeşlerimin, bu memleketin kadınlarının üzerinden elbisesini soyup onları çırılçıplak koyanlar da aynen o kadar cani, o kadar zalim insanlardır. Bir arazinin üzerinden orman kalkarsa erozyon oluyor da, bir kadının üstünden tesettür kalkarsa felaket olmaz mı? Olmamış mıdır? Hani bir nesil? Niçin bir Fatih yetiştiremiyorsunuz? Niçin dünya çapında bir insan yetiştiremediniz? Nerede kadınlar? Nerede anneler? Nerede Ulubatlı Hasanları doğuran kadınlar, hanımlar, hatunlar? Nerede bunlar? Benim hürriyetimi kestiler. Ecdadımın damarlarını kestiler. Ecdadımın oluk oluk akıttığı kanlarla süslediği bu toprakların hakikatini ve maneviyatını inkar ettiler. Hayır. İşte aziz kardeşlerim, Batı'nın, yakında batacak olan Batı'nın, yakında kahrolacak olan Batı'nın, yakında yok olacak olan Batı'nın pisliklerini içimize akıttılar. Ve bugün çok Müslüman zannettiği aileler bile, çoğumuzun Müslüman zannettiğimiz ailelerde bile nişanlıdır diye kız ile oğlan henüz nikahları kıyılmadığı halde el ele tutuşup dolaşmakta ve gezmektedirler. Babanın ve annenin gözü önünde henüz nikahı kıyılmadığı halde nişanlımdır diye elinden tutup meydanda zina etmektedirlerdir de kimse dikkat etmemektedir. Batı'dan gelen adetler, Avrupa'dan gelen gelenekler, kültür emperyalizmi, kültür istilası, küfür istilası bu milletin namusunu sokaklara dökmüştür artık.
Sen ey Müslüman, sen Avrupa'dan değil, İmam-ı Azam Ebu Hanife'den alacaksın yolunu. Allah aşkına, İmam-ı Azam Ebu Hanife'den alacaksın yolunu. Avrupa'dan değil. Bakınız Ebu Hanife'nin rahmetullahi teala aleyhin bir hükmünü belirtip uzatmayayım fazla. Ne yazıktır, caddelerden geçilmiyor. Gözlerimiz kirlendi Allah'ım, gönüllerimiz kirlendi Allah'ım. Kafamızı hangi tarafa çevirsek zina tablosuyla, fuhuş manzarasıyla kirlendik, körlendik Allah'ım. Basiretimiz bağlandı Allah'ım. Artık sokaklar perişan, caddeler perişan, vahşet ve şehvet istila etmiş ya Rabbi. Şehzade başından geçemiyorum. Fuhuş filmlerinden gözlerimiz yerde, haya ediyorum Allah'ım. Her tarafıyla memleket çirkefe döndü. Namus bataklığı, fuhuş bataklığı haline geldi. Nazarlarımız kirlendi Rabbim. Basiretimiz bağlandı Rabbim. Mümin kim, kafir kim tanıyamıyoruz ya Rabbi. Gözlerimiz perdeli, gönüllerimiz lekeli ya Rabbi. Ne kötü bir hal, ne kötü bir manzara meydana koydular. Bu cemiyeti bu hale getirenler, kızlarımızı, kadınlarımızı satılık eşya gibi soyup soğana çevirenler, nasıl yatacak kabirlerinde, nasıl mahşere gelecekler, nasıl ve hangi Allah'ın divanında duracaklardır? Ebu Hanife aynen şöyle hükmediyor kardeşlerim. Hanefi mezhebin hükmünü söylüyorum. Değil tokalaşmak, değil yabancı kadınlarla şakalaşmak, değil nişanlımdır diye eline tutup dolaşmak. Nerede kaldı? Ebu Hanife diyor ki vallahi bir kadın, sizin anneniz değil, ablanız değil, yabancı bir kadın oturduğu sandalyeden kalkar kalkmaz, onun vücudunun harareti sönmeden kim o koltuğa oturursa vallahi zina etmiş hükmündedir. O kadının vücudunun harareti geçmesin o erkeğe, iffeti bozulmasın, hücreler yıkılmasın, onun hayatındaki iffet parçalanmasın diyor. Nerede İslam, nerede bu toplum, nerede bu cemiyet kardeşim? İşte bu mevzu çok daha yakıcı manalarla devam edecek inşallah. Allah'ın inayetiyle, sizlerin de rağbet ve gayretiyle çığlık çığlık bu dersler devam edecek inşallah. Haftaya yine burada, aynı saatte yine burada buluşacak ve devam edeceğiz. Bu arada birkaç mevzuyu daha yine huzurunuza arz edip geçmiş olayım. Kardeşlerim, Batı Batasıca batı her yolu denedi ve her şeyi denedi, yıkmaya çalıştı ve yıktı. Şimdi de kendi kiliselerini, kendi papazlarını bir başka yoldan öne sürmeye kalkıyorlar. Efendim, işte Müslüman çocuklarının dili tutulursa, Müslüman çocukları hasta olursa, bu Ermenilerin, Hristiyanların kilisesine, onların bayram günleri kilisesine götürürlerse, o kiliseye kapatılırsa, bu çocukların dili açılırmış diyen ahmak oğlu ahmak Müslümanlar mevcuttur. Serseri Müslümanlar bunlar. Bir kafirin kilisesinde şifa arayan Müslüman kafir olur be kardeşim. Bu ne Müslümanlığıdır bu? Hayır. Bütün bunlarla ve buna benzer meselelerle batıdan gelen her şeyden şüphe edin, her şeyden endişelenin, diklenin ve kurtlanın. Korkun onlardan ve tedbirli olun. Bu arada aziz